Abi, ne yapacaklar bize? Hiçbir şey kardeşim. Kurtulacağız buradan.
Bülbül de nereden çıktı?
Bilmiyorum ağam.
Etrafı iyicene bakın. Başkası olmasın.
Abi. Öleceğiz. Validem! Validem!
Validem!
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Validem? İyi misiniz?
Murat'ın sesini duydum Ayşe. Benden yardım istiyordu.
Bir şeyler yapın validem. Ne olur bulun kardeşlerimi. İbrahim daha çok küçük.
Yapacağım elbet Ayşem. Merak etme. Yapacağım. Hadi sen kızların yanına git. Yalnız kalmasınlar. Ey yerleri ve gökleri yaratan, mülkün, saltanatın ve bütün varlıkların sahibi. Her şeye kadir olan Rabbim. Sen oğullarımı koru. Bana bir daha evlat acısı yaşatma.
Τόσες φορές τα μάτια μου, Μαργαρίτα ρένια μου, δάκρυσανε για σένα, δάκρυσανε για σένα.
Sultanım.
Άιντε καλέ μάνα, αγάπα με και μένα. Κουνή καλέ μάνα, το παιδί για μένα.
Sultanım.
Sultanım, biliyorum dayanması güç. Lakin başka bir evladınız daha var. Sultan Osman için ayağa kalkmanız şart. Yoksa hainler onu da öldürecek. Sultanım, evvela Sultan Osman'ı kurtaralım. Sıra hainlere de gelecek. Halime Sultan, Dilruba Sultan, Davut Paşa. Hepsinden tek tek intikamımızı alacağız. Sultanım, gitmemiz lazım. Sultanım. Sultan Osman için ayağa kalkmanız şart. Sultanım hadi.
Benim yüzümden kıydılar. Koruyamadım oğullarımı.
Sultanım yapmayın. Sizin bir günahınız yok. Hem zaten nasıl mani olacaktınız ki?
Zamanında çekip alacaktım oğullarımı o saraydan. Şimdi sağ salim yanımda olurlardı.
Sultanım.
Bülbül Ağa.
Bağışlayın sultanım. Ortalık mahşer yeri. Şehzadelerimizi anca saklayabildim.
Ne diyorsun sen Bülbül? Yaşıyor mu evlatlarım?
Yaşıyorlar sultanım, korkmayın. Tam vaktinde yetiştim. Çok şükür o yangından kurtardım. Şehzadelerim! Şehzadelerim! Vallahi neredeyse küle dönüyorduk hepimiz. Cehennemden zor kurtulduk.
Allah senden razı olsun. Bana dünyaları bağışladın. Neredeler peki şimdi?
Çarşıda güvenli bir hana sakladım sultanım. Sizi bekliyorlar.
Hadi gidelim hemen.
Yahu dur Hacı ağa. Tamam, tamam. Tamam.
Ne var ya, içimizden geldi sarıldık işte.
Arabacı çarşıya.
Hangi devirde görülmüş kul taifesinin Cihan padişahına kıydığı?
Her şeyin bir ilki vardır Kösem.
Mustafa'mın tahta çıkmasına mani olamazsın. Lakin kan dökülmesine mani olabilirsin.
Yol yakınken bu hatadan dön Halime. Bu defa canınızı bağışlamam.
Sultan Osman Yeniçeri'ye düşmandır.